Hocam, çıplak el tekniğinde vuruşu nasıl çıkartıyoruz?
Evet, merhabalar, ben Naci Kesener, Türk Savaş Sanatı SAVAS kurucu eğitmeniyim. Çıplak el tekniklerini yaparken özellikle içeriden çıkmasına dikkat edeceğimizi biliyorsunuz. Bütün derslerde bu şekilde ve bu şekilde anlatıyorduk. Şimdi şu dirseğin bir tane dikey çizgi olduğunu düşünelim. O çizgi üzerine yerleştiriyoruz. Ancak bu hareketler dirsekler biraz dışarıdan kalacak şekilde olsaydı zaman kaybına neden olabilir. Dirsekler tam manasıyla çizgiye göre yerleştiği zaman biz bunu bu şekilde çalışıyoruz. Ve bunun için de arkadaki sırt kaslarının oldukça esnek olması lazım ki şu hareketi yaptığım zaman hiç zorlanmadan e, durabileyim. Yani aslında sağlayan şey kol kaslarının esnekliğinden ziyade sırttaki kasların esnek olmasıyla doğrudan bağlantılı gibi gözüküyor. Hiç zorlanmadan bu hareketleri yapabilmek. Ve vuruşları yaptığınız zaman çok profesyonel olmasanız bile en azından durumu kurtaracak bir e, hareketlilik yaratabilirsiniz diye düşünüyorum. E, sırt kaslarını esnetmeyi unutmayın. Bunun için yapılacak hareketler belli. Şu, şu örneğin üç, dört, beş şeklinde gidiyorsunuz. Başka ileriye doğru hamleyi yapıyorum ve her el dirsekleri takip ediyor. Orada çizgi disipline dair aslında burada bir, e, bir kendime bir yol belirliyorum burada. bir, iki, üç, dört.